Yedinci Tema Sağlık ve Spor Değerlendirme Soruları Metni Cevapları ve Soruları Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları yedinci Sınıf Türkçe Ders Kitabı Sayfa iki yüz otuz iki, iki yüz otuz üç Doğa ve Evren Teması, yedinci Tema Sağlık ve Spor Değerlendirme Soruları Cevapları, yedinci Sınıf Türkçe Ders Kitabı Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Sayfa iki yüz otuz iki Cevapları, Alışveriş yaparken nelere dikkat etmeli? bir. Etiketleri oku. Paketlenmiş gıdalarda yer alan etiketlerin içeriği çoğu kez okunmaz. Oysa bu etiketlerde hem gıdaların içindeki enerji ve besin ögeleri hem de üretim ve son kullanım tarihleri yer alır. Son kullanım tarihi yaklaşmış ürünleri satın almamak, yakın zamanda üretilmiş olanları tercih etmek gerekir. İkinci, tuz miktarını kontrol et. Hazır gıdaların etiketlerinde genellikle her yüz gramda bulunan tuz miktarı belirtilir. Böylece bu gıdalar ne sıklıkta tüketebileceğimizi de anlarız. Tuz içeriği yüksek besinler cips, kraker, patlamış mısır ve turşu gibi ürünlerdir ve mümkün olduğu kadar az tüketilmelidir. Uygun ya da sağlıklı görünen ürünler için ise dikkat edilmesi gereken bir nokta bulunur. Tüketim sıklığı arttıkça paketin tuz içeriği uygun görünse bile aldığımız tuz miktarı artacaktır. Üçüncü, abur cubur reyonuna dikkat. Alışveriş yaparken abur cubur reyonlarından olabildiğince uzak duralım. Bu tür atıştırmalıklar, gazlı ya da gazsız içecekler yüksek miktarda şeker ve tuz içerir, kalorileri yüksektir. Pek çok hastalık beslenme alışkanlıklarımızla ilişkilidir. Sağlıklı bir yaşam sürebilmek için bu alışkanlıkları gözden geçirmeli, gün içinde bol hareket etmeliyiz. Dördüncü, işlem görmüş üründen kaçın. İşlenmiş gıdalar, sucuk, salam, sosis ve b mümkün olduğu kadar az tüketmemiz gerekir. Bunun da yolu ızgara ve mevsiminde yapılmış sebze yemeklerini, bu sebzelerin ve peynirin kullanıldığı sandviçleri tercih etmektir. Peynir ya da kuru yemişler de tuz içerir. Daha az tuzlu olanları seçebileceğimiz gibi, satın aldıktan sonra peyniri bir süre suda bekletebiliriz. bir dört Soruları metne göre cevaplayınız. Soru, paketlenmiş gıdalarda yer alan etiketlerde ne tür bilgiler yer almaktadır? Açıklayınız. Cevap, paketlenmiş gıdalarda enerji ve besin değerleri, tuz miktarı, üretim ve son kullanma tarihleri gibi bilgiler yer alır. Bu bilgiler, ürünün tazeliğini ve besin değerini anlamamıza yardımcı olur. Soru, tüketmekten mümkün olduğunca kaçınmamız gereken gıdalara örnekler vererek bunlardan niçin kaçınmamız gerektiğini açıklayınız.
Cevap: cips, kraker, patlamış mısır, gazlı içecekler ve işlenmiş et ürünleri, sucuk, salam, sosis, yüksek tuz ve şeker içerdiği için sağlığa zararlıdır. Fazla tüketildiklerinde obezite, tansiyon ve kalp hastalıklarına yol açabilirler. Soru, metinden hareketle ulaştığınız sonuçlardan üç tanesini aşağıya yazınız. Cevap: Ulaştığım sonuçlar. Paketlenmiş ürünlerdeki etiketler dikkatlice okunmalıdır. Yüksek tuz ve şeker içeren abur cuburlar mümkün olduğunca az tüketilmelidir. İşlenmiş gıdalar yerine taze ve doğal besinler tercih edilmelidir. yedinci Sınıf Türkçe Ders Kitabı Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları sayfa iki yüz otuz üç cevapları. Soru, metindeki bilgilerden hareketle bilinçli tüketici olmanın önemini açıklayınız. Cevap: bilinçli tüketici olmak sağlığımızı korumak için önemlidir. Etiketleri kontrol etmek, aşırı tuzlu ve şekerli gıdalardan uzak durmak gerekir. Soru, deyimler, kalıplaşmış söz öbekleridir. Bir durumu daha anlaşılır, etkili veya somut bir biçimde anlatabilmek için deyimlerden yararlanırız. Aşağıdakilerin hangisinde göz sözcüğü deyim içinde kullanılmamıştır? A. Son maçta gösterdiği gayretle ve oynadığı oyunla takım arkadaşlarının da gözüne girmeyi başarmıştı. B. Dolabın alt gözüne koyduğu formasını sırt çantasına yerleştirerek spor salonunun yolunu tuttu. C. Tedavi ilerledikçe hastanın durumunda elle tutulur gözle görülür bir ilerleme olduğu fark ediliyordu. D. Öğrencilerin beslenme listelerine şöyle bir göz atmış ve listede bazı düzenlemeler yapılmasını istemişti. Cevap B. Soru bir. Sağlıklı kalmak için yapabileceğimiz en önemli işlerin başında dengeli ve sağlıklı beslenmek gelir. iki. Çünkü sağlıklı veya sağlıksız bir vücuda sahip olmak, beslenme düzenimiz ve alışkanlığımızla yakından ilgilidir. üç. Kaybedilen sağlığın tekrar düzelebilmesi için çareler aramak yerine önlem almak daha doğrudur. dört. Yalnızca beslenmemizi düzenli ve dengeli yaparak pek çok hastalıktan korunmamız ve böylece sağlıklı kalmamız mümkündür. Bu metinde numaralanmış cümlelerden hangisi kendinden önceki cümlede anlatılanların nedenini açıklamaktadır? A. bir, B. iki, C. üç, D. dört. Cevap B. Soru, aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili zarfın türü yay ayraç içinde yanlış belirtilmiştir? A. Çocuklar için oyun oynamak her an yapılabilecek öğretici bir faaliyettir.
Zaman zarfı. B. Dengeli beslenmenin nasıl yapılacağını bir uzmana danışarak öğrenebiliriz. Soru zarfı. C. Okul takımının seçmelerinde başarılı olunca çok sevinmişti. Miktar zarfı. D. Güneşli günlerde bisiklete binmenin zevkini başka hiçbir şey vermiyor. Durum zarfı. Cevap D. Soru: Cirit, Türklerin atasporudur ve Türkler tarafından asırlardır oynanmaktadır. Türkler bu oyunu, ilk yurtları olan Orta Asya'dan günümüze kadar taşıyarak Anadolu'ya da getirmişlerdir. Osmanlılar döneminde bayramlarda, çeşitli nedenlerle düzenlenen ziyafetlerde cirit oynanmıştır. Türkler bu oyunu, barış zamanlarında at ve askerlerini hem eğitmek hem de zinde tutabilmek için oynamışlardır. Günümüzde de Türkiye'nin pek çok yöresinde cirit takımları oluşturularak atasporumuz yaşatılmaktadır. Özellikle gençler, cirit oynamayı öğretmek amacıyla düzenlenen etkinliklere ilgi göstermektedirler. I. Cirit, Türkler tarafından yapılan en eski spordur. iki. Türkler ciridin farklı oynama biçimlerini de icat etmişlerdir. üç. Cirit, spor yapmak amacının dışında da kullanılmıştır. Metinden hareketle numaralanmış yargılardan hangilerine ulaşılabilir? A. Yalnız I. B. Yalnız üç. C. I iki. D. iki ve üç. Cevap B. yedinci Sınıf Türkçe Ders Kitabı Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Doğa ve Evren Teması sayfa iki yüz otuz iki, iki yüz otuz üç yedinci Tema Sağlık ve Spor Değerlendirme Soruları Metni Etkinlik Soruları ve Cevapları ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.